Buenos dias!
Orço?
Orço değil, Zorro! Geçiyor ile.
Mütevelli heyeti başkanı dedim, koynuma yani odama aldım. Püh size.
Ne oldu Esma Hanım, ne yapmışım?
Kalkacağım beklerim. Size süper haberlerim var.
Senin süper haberlerin olamaz. Çünkü sen Süpermen değilsin.
Sizi son zamanlarda bayağı ihmal ettim. Ya küçük bir hediye.
İçinde de gönül bahçemde açan son güle yazıyor.
Buenos dias öğretmenim.
Buenos dias Orçuncuğum.
Tam bir liderdi senin baban.
Ben sana dedim oğlum babana çekmişsin diye.
Orço hıyarları bunlar. Yeah!
Lan hıyarası soy bakayım birer tane daha.
Hayatımdaki en değer verdiğim insanları elimden alma konusunda rekor tutuyorsan 2-0 öndesin canım.
Yoksullukları en büyük zenginlikleriydi. Bir de aşkları. Pis Yedili Salı akşamı yeni bölümüyle Show TV'de.